Anneniz sanır.
Waste that fat fuck.
Ratatatatatatatata.
We got them all! Stop shooting that fucking thing! I'm going nuts over here!
Ya ne yapayım, güzelmiş. Ya gitmeyelim. Bunu da alalım. Allah kahretsin. <laughs> Bu ne? Silah var burada. Sandviçi yiyeyim. <laughs> Herkes çatışıyor orada değil mi? Bu ne? Yukarı mı çıkayım? Bir dakika abi, geliyorum. Maşallah. Devam. Aa, ha bizden bir değil o. Geldim. Devam edebiliriz.
Back me up, Vito.
Ulan ya, keşke takım elbiseyi giyseymişim.
I'll cover you. Move it. You're fucking dead!
Ben John Wick gibi adamım, yemin ediyorum. Vito Wick yeminle.
Move it, Vito. We can't let that fat bastard get away.
Şu araba güzelmiş ha.
Okay, you first, Vito. You're the fucking war hero.
Niye ilk ben?
Go, go, we'll cover you.
He. Allahu Ekber!
They're coming for you, Porky!
Vuramadım. Gerçi vuramıyordun onu herhalde. Şurada biri var. Dombili.
Oh, fuck!
Ha, işçiymiş bu.
Watch out!
Ne oluyor lan? Ananı sikeyim.
What the fuck was that? God damn it, now this whole fucking place is gonna burn to the ground.
Bir dakika patlamazsa iki dakika.
What a waste of bullets.
Pompalıyı alırım. Alabiliyoruz mu? Aldım valla. Amanıza koydum şimdi.
I'm gonna get you. Going in.
Allah çok zormuş kullanmaz.
Oh, no! No!
Aa ne? Ne oldu? Tek yedim ya.
All right, showtime, Vito.
That's him, Vito.
Ya yuh.
Waste that fat fuck.
Buradan mı başlıyor?
We got them all! Stop shooting that fucking thing! I'm going nuts over here!
Atla. Tek yedim ya. <laughs> Vur vur. Aslanım benim.
Back me up, Vito. Cover my back.
Abicim orası benimdi ama öyle anlaşmıştık.
I'll cover you. Move it.
Ölüyordum senin yüzünden.
You're fucking dead!
Bir daha çıkar mısın abi?
Oh, you're fucking brilliant. Oh, that's The best you got?
Allah.
Move it, Vito.
<laughs> Çok garip hareketler.
We can't let that fat bastard get away.
Takım elbise olsa tek yemezdim, doğru. Aa. Ha, yandım.
Okay, you first, Vito. You're the fucking war hero.
Bu oyunun damage şeyi çok şey yalnız Dombilicim.
Go, go, we'll cover you.
Ona göre. Neyse, moda giriyorum. Allahu Ekber.
We're coming for you, Porky. Back me up, Vito.
Tabii canım.
All right, showtime, Vito.
Bir dakika abi, mermi bitti. Ya tüm John Wick'liğimi kaybettim. Ne güzel havalı havalı girmiştik ya.
Oh, fuck. Watch out! Come out of your hole, you fucking rat.
Him, Vito.
Bozuk bu oyun ha.
Waste that fat fuck.
We got them all! Stop shooting that fucking thing! I'm going deaf over here!
Tamam ya, düzgün oynuyorum. Ben John Wick'lik yapacaktım. Bu sefer başka türlü düştü. İlginç.
Back me up, Vito. I'll cover you. Move it. You're fucking dead!
Abi bunlar nasıl hareketler? <laughs> Nasıl vurayım adamı? Kafana sıktım, nasıl ölmedin ya?
Move it, Vito. We can't let that fat bastard get away.
Ölü Wick. Kim ben? Ben mi ölüyüm?
Okay, you first, Vito. You're the fucking war hero.
Bundan sonra oyunda bir kere bile ölmüyorum.
Go, go, we'll cover you.
We're coming for you, Porky!
Hadi bakayım.
Back me up, Vito. All right, showtime, Vito.
Allah'ım bu oyunun bu sensitivity'si beni öldürecek galiba. Abi çıkar mısınız? Sikerim ama. Çıkar mısın amına koydum siperinden? Ya tam mermim bitince çık.
Oh, fuck! Watch out! Back me up, Vito.
What the fuck is that?
I won't want to get on your bad side. God damn it, now this whole fucking place is gonna burn to the ground. Vito, come on, huh? We gotta move.
Dırı dırı dı.
Going in.
Oh, no! No! Oh, God! Oh, God, no!
Nişan almadan sıkamıyormuşum.
I won't want to get on your...
Devam. Bir kere bile ölmüyorum lan. Öleni siksinler.
Going in. All right, showtime, Vito.
Okay, hit the button, Vito.
Ya niye her şeyi ben yapıyorum durmadan Vito deyip duruyor. Down, down. Bir dakika abi. Bir eksik var diyordum.
How are you doing, Joe?
Dergi mi?
What?
Tüh.
Thirsty. Pretty good stuff. You should try it.
Afiyet olsun.
Drinking on the job, huh? When'd you turn up?
Şarkı boşa gitmesin diye.
Here they come! Shit, they got Tommies.
Shit, there's an army of them.
Halledeceğim, merak etme.
You okay?
Vito, Joe, do something!
We'll get him. Way to go, Vito.
You can't just fucking sit here.
What the fuck do you expect me to do?
Woo!
They're shooting at me, for Christ's sake.
Şarkıda keramet şarkıda abi.
Come on, Walkie's upstairs.
Benim pompalı kötü bir şey, kullanmayın. Ama göremiyorum ki. Yine mouse'um yan ekranı taşıyor, çıldıracağım ya. Aha. Amınıza koydum şimdi. Ama cutscene girdi.
Don't kill me.
Alttaki panda şarkıyla neden uyuyor? Dans.
Don't do it.
You should have thought about your wife before.
I, I, I'll do anything you want. Just don't kill me. Oh, for Christ's sake.
Don Clemente sends his regards. Oh.
Ne oldu lan?
Fuck!
Ya sen ne gerizekalı bir adamsın Henry.
Fuck, you're sorry you... Henry, you okay?
All right.
Where'd he hit?
Of course I'm not fucking okay.
Ya bacağından ne olacak ya?
Shot me in the fucking leg.
Ağlama lan, bacağından vurmuş.
Oh, yeah, bleeding all over the place.
Son of a... Get me to El Greco.
El Greco mu?
Painter? No, the fucking doctor, you idiot.
Okay, take it easy. We're gonna get you there in a minute.
The Greek guy lives up in Highbrook.
Let's get you to the car.
Oh, Madonna, you're heavier than you look.
Fat fuck. I almost shot my balls off.
Take it easy. You missed him by a mile.
Herkes delirmiş, hiç etkinlikler etik değil. Hep biz pisliklere itildik. Bizi bitirmiş ilişki ki bilemezdik ne içti. Daha dur hele ne içtik. Tüm bilincini yitirmiş. Şiir kurtları tedirgin.
Hey, careful.
Montumu cebinde yok kuruş.
Yeah, where you can walk.
Açıl lan.
I don't want
You're moaning.
Açıl. Kuş. Allah. İyi değilim. <laughs>
Fuck.
Hayatın heyecanı meyecanı yok.
This whole fucking place is coming.
Montumun cebinde yok kuruş. Zıplıyor herkes kanguru sanki. Full depo tanusun.
Ay.
Bir de kafamıza bas vurur ama yine yok. Bu hayatın heyecanı meyecanı yok. Bu hayatın heyecanı meyecanı yok. Bu hayatın heyecanı meyecanı yok. Yok. Bu hayatın heyecanı meyecanı yok. Yok.
Burada dergi mi var?
Gotta hurry. The fire's spreading.
Montumun cebinde yok kuruş.
The fucking jinx.
What do you mean, you lucky bastard?
Zıplıyor herkes kanguru sanki.
<coughs> Oh, damn.
Yanıyor, yanıyor.
All right.
Atla.
Bu hayatın heyecanı meyecanı yok. Yok.
Ay bir de polisten mi kaçacağız ya?
Ah, fuck.
Ay bir de süreli görev.
If I don't make it.
Ananı avradını.
Hey, don't go saying that, pal.
Şaka mı? Ay bir de kaydım.
It's just a scratch. Doc will give you a few stitches and then we'll all go out and sell.
Allah'ım bu oyunda kaç tane süreli görev var?
No, really. Shh. You shouldn't talk right now. Helps conserve your strength. I seen that in a movie. Yeah?
Wanted mı? Ebenin amı wanted ya.
And what happened to the guy in the movie? He died. Nah. Jesus, you drive like my fucking grandpa.
Hem süreli hem wanted. Wow. Gerçekten müthiş görev anlayışı. Ne oluyor lan, şarkı değişti. O kadar da değil canım. Dinlemeyelim bunu da yani. Neyse devam. Abi polis gitmiyor bir de. Azalıyor, geri çoğalıyor. Dedim azaldı.
Vito, come on. Can't this thing go any faster?
Going as fast as I can, damn it.
Aşağı atlayasım geldi ama çaktırmayın.
Well, it ain't fast enough.
Just relax, would you?
I got a hole in my leg the size of a fucking golf ball, and you're telling me to relax? Just get me to El Greco, damn it.
Ya ne dinliyoruz biz ya? Polis var ya önümde bir de. Merhaba dayı.
So, fellas, who is this guy?
<laughs>
What guy?
This guy with the
Polis giremez lan buraya.
Greco? He's a doctor. Throw him a couple of bucks, he patches you up. No questions asked. He's the guy you go see when you can't go to the hospital, genius.
Why the hell wouldn't you be able to go to the hospital?
Because you go to the hospital with a bullet in you, first thing they do is call the cops.
Tu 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 tu.
Yeah. So El Greco deals with a lot of guys in our line of work. You shouldn't need to visit him, though, Vito. You've always been a quick healer. Must be your diet.
Soğukta sokakta gördüm seni.
Anlatmak istersen buyur otur soframıza bizden
Hey, Vito, step on it. Henry's sweating like a whore in church back here.
Ya basıyorum gaza, ne yapayım?
You wanna make me drive faster? State zitto.
Hey, Henry, you awake?
Bir yandan polis geliyor, bir yandan şey geliyor.
Stay with me now.
Yeah.
Bir de burada kaza yapmışlar.
Just hang in there, pal. We'll be at El Greco's in a minute.
Oyun kendini sövdürmek için her şeyi yapıyor ya.
Smell the souvlaki from here.
Bir de şimdi önüme polis çıkar son anda. Takip eder bir de.
Hep yol açtık. Gidenler gitsin sen bekle artık. Hani nerede kaldık? Kör kurşuna bile sevdalandık.
Ya ne dinliyoruz biz? Allah kahretsin ya. Öl geber anasını satayım. Bu nasıl şarkı?
Ah, come on, Vito. At this rate, we get there fast if we walk.
Oğlum bassana araba.
Vito, there. That house. Park right in front.
Bura mı? Arkadan polis geliyordu var ya. Neyse kolay görev.
You El Greco the doctor?
<laughs> Bu tip ne lan?
No, I'm the fucking painter.
Bu adam Türk bence.
A friend needs help or he's gonna bleed to death.
<laughs>
Thanks, Doc.
Good God, Henry!
We owe you one.
Get him inside. Hello, though.
Wait.
Hayırdır vesilesi.
I got money for you. For the job. Take it.
You know, this could have waited, but thanks.
Sağ ol abi.
And hey, thanks for everything.
I hope you'll be okay.
Yeah, me too.
I'll stay here with Henry. Meet me at my place later.
All right.
Uf, babanın borcunu ödemek için yeterli param var. Kız kardeşini ziyaret et. <laughs> Kız kardeşini ziyaret. Arabayı alıyorum. Gerçi çaldık ya bunu. Ih mı? Bir saniye chat. Aranıyor mu? He. Mahallenin Allah'ı kim şimdi? Bu mahallenin Allah'ı ben. Taksi. Şşt. Aracı çal. Ha, binemiyor muyuz taksiye? Ya bu adam zengin birine benziyor. Arkada arkada vardır arabası. Şşt. Şşt. Taksi. Şşt. Ses çıkaramıyorum. Arkası yokmuş evin. Highbrook. Burası zengin yeri mi? Burada vardır ya bir yerde. Çalsana yoldan. Kardeşim ben adamları üzmek istemiyorum yoldan araba çalıp. Bak buldum. Biz her şeyi kuralına göre oynayacağız. Adam bile öldürmedim ya. <clears throat> Devam. V sekiz ha öf. Çok anlarmışım gibi. Ben o gerginlikten sonra bu şarkıyı dinleyemem abi. Araç çalmak kural mı? Abi araç çalarken insana zarar vermeyeceksin. İnsanı arabasından indirmeyeceksin. Mafya raconu bulur. Yapamadım. Biraz fazla kayıyormuş. <laughs> Cendere cendere cendere. Aracı ödünç alıyorum. Polat Alemdar'ın bir tane sahnesi var ya. Hop. İstiyorum veriyorlar. Neden? Çünkü çok tanınıyorum ve ünlüyüm. Araç çalınca maddi bir zarar ver. Ya ödünç ödünç. Mafya çalmak çırpmak yok. Başkasından para istemek yok. Buradan başka bir yere sab olmak yok. Ünlem sab. Yasak. Yes şef, yes şef. Bundan sonra buranın kanunları benim lan. Gerçi ben böyle deyince ban yiyebilirim abi. Ama başkaları her şey yapınca ban yemeyebilir. Tehlikeli. Arabayla girmemem lazım galiba buraya. Affedersiniz. <laughs> Nasıl korna lan? <laughs> Honk. <laughs> Kornanın dermanı yok. Ne, ne? Abla bana çok şey baktı. Honk. Burada dergi var mı acaba? Nerede lan bizim ev? Bizim aracın koltuğu böyle ötüyor. Koltuk ötebilir de. Şey, korna da öyle.
Vito, hey, how you doing?
Shh, no, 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 no.
Selam canım.
I just wanted to give you the money to pay off Papa's debt.
Oh, Vito, that's great. I was gonna try and see if we could pay it back in installments. I got a little money. It wouldn't have hurt us.
Oyundaki en güzel kızın kız kardeşimiz olması üzücü.
Don't be so sure, but it doesn't matter now. Here, take it.
Where'd you get all this money, Vito? You haven't done nothing you'll be sorry for, have you?
Hey, don't worry. Everything's fine.
Thank you, Vito. Thank you.
No problem. All right, look, I better be going. I, I don't want Ma to see me. She'll be asking where I got the money, too.
Don't worry, I'll make something up.
All right.
Bu
Give her a big kiss for me, okay?
I will.
arada bu YouTube'a atarım bunu.
Take care of yourself, Vito.
Ünlem YouTube. Bu mu güzel? Ya işte Bu yani. En iyisi bu, öyle düşün. Aa, araba hala burada. Affedersiniz, biraz ezeceğim size. Ay. <laughs> Sağ ol abi. <clears throat> Yol verdi, görüyor musun kral?
In pursuit of a hit-and-run driver.
Polis sana ceza kesmek istiyor.
Copy that.
E gitti. Neyse ben de bilmiyorum. <laughs> İstemiyormuş demek ya. İstese keserdi. Dün dün dün. Açıl. Dombili. Ben geldim. Bir dakika şöyle bir aynada kendimize bakalım bir dakika. Üf. Böyle yatacağım. Millet evde oturuyor diye mobil internet yüz altmış p'de bile donuyor. Abi zaten YouTube, Netflix falan bitrate düşürdü. Çok yüklenme olmasın diye. Ama bizde düştü mü emin değilim. Galiba Avrupa Birliği'ne üye ülkelerde düştü. Not sure. Selamun aleyküm. Şşş, olay var.
Vito Scaletta?
Evet.
Yeah? What's it to you?
Aa, polis.
You're under arrest for the illegal distribution of federal ration stamps. You're coming with us.
One of the gas station attendants ratted me out. The guy fingered me and they strung-armed Mama into telling him where I was staying.
Benzin istasyonunun çalışanların birisi beni gammazladı.
But they had no idea who I was working for, and I wasn't about to tell them.
Henry was able to get me a lawyer, courtesy of his boss, Clemente. I was up Shit's Creek, but at least I had a battle. Could have been a hell of a lot worse if the feds knew about any of my other activities.
And I find your crime to be even more serious, considering the fact that you stole national resources at a time when our country needs them the most.
Anamıza yazık ya. Anamızı dinleseydik bunlar olmazdı.
An act the gravity of which you, Mister Scaletta, a
Düştüm mahpus damlarına.
The guy was good, but even he couldn't get me out of this one.
decorated war veteran yourself, should clearly understand.
It was a lost cause from day one. Three months later, they handed down the verdict.
Vittorio Antonio Scaletta, for your crimes against the people of this city and of this great country, this court hereby sentences you to ten years in a federal penitentiary.
Evet. on yıl hapis. İyi, çok değil canım. İspiyoncu piçler. Ne yapmışız?
Welcome to hell, new boys.
Benzin şeyi sattık ya. Yalnız bir şey diyeceğim. Pompalıyla sıkamazlar o kadar rahat.
The federal pen.
<laughs> Oradan kaçabiliriz.
Thieves, murderers, child molesters, they were all here. The worst of the worst.
All right, get in line, gentlemen.
Nerede var dergi?
Follow me single file. And no monkey business, or else.
Hapishanede de dergi yani. Pahalıdır. Aa, F P S oynuyorum. Merhaba. Merhaba. Merhaba.